Damacanalardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği olarak Spellbreak oyununa başlayanlar için <laughs> rünlerin ne işe yaradığını, seviyelerini ve bu tarz hani elimizdeki skill'lerle ne tür kombolar yapabiliriz. Kısaca onlara değineceğim size. Öncelikle Shadow Step ründen başlıyorum. Tabi Legendary olarak göstereceğim ben size. En azından nasıl bir skill olduğunu anlamış olmanız lazım. Bastığınız zaman hafif bir ileri atarak sizi birkaç saniye görünmez şekle sokuyor. Bu şekilde kullanılıyor. Direkt teleporting var. Bildiğiniz üzere direkt teleport işlemi görüyor bu. Ama dediğim gibi ilk aldığınızda bekleme süreleri olduğu için bunları beklemeniz lazım. Skill'i kullandıktan sonra da epey bir bekleme süresine sahip bir skill. Teleport bu şekilde görüş açınızı atıyor. En fazla şuraya kadar gidebiliyor. Mesela en basitinden nereye ışınlanayım? Direkt şunun üstüne ışınlanayım. Bu şekilde ışınlanabiliyorsunuz teleporting rünüyle. Ama buna benzer birkaç şeyler daha var. Chronomaster rünü. Bu sanırsam sizi birkaç saniyeliğine geriye götürüyordu. Yine ondan da bahsedeyim. Onlarca daha burada skill'ler var. Onlara da sonra geçeceğiz. Bastığınızda belli bir yere kadar gittiğinizde sizi tekrar hop birden aynı geldiğiniz raddeye geri fırlatıyor. Bunu çok tavsiye etmem. Şu anki skill de Wolf's Blood olması lazımdı. Burada da yakındaki rakipleri görüyorsunuz çevrenizdeki. Mesela aa şurada adam varmış deyip kafasını şöyle koyabilirsiniz yani. Bu genellikle bir tık daha çok işe yarıyor. Flight Rune. Yanlış şey yapmıyorsam aynen. Bu büyük ihtimalle de en güzel skill olabilir bu rünler arasında. Birazdan kullanacağım. Bastığınızda böyle dilediğiniz gibi o saniye içerisinde uçabiliyorsunuz. Ama eğer bir yere dokunacak olursanız kendi kendine otomatik olarak bu iptal oluyor. Ve dokunduğunuz yerde kalıyorsunuz. Spring Step var. Bu da yine aynı şekilde havaya fırlatıyor ama diğerinden farklı. Birkaç saniyeliğine sadece. Bu da çok gerek duyulmayan bir skill bana kalırsa. Çok daha güzel ürünler var çünkü bu konuyla alakalı. <sighs> Hangi şeyi seçmiştik? Feather Fall. Bu da belli bir yüksekliğe zıplatıyor ve aşağı yavaş inmenizi sağlıyor. Eğer skill attığınızda ya da işte basic attack falan yaptığınızda bu bozuluyor. Bir daha hani süzülmüyorsunuz. Normalde böyle süzülüyorken mesela basic attack attım, hızlı bir şekilde yere düşüyorsunuz. Bunu da dikkate almanız gerekiyor.
Dash rünü belli bir yere direkt anında sıçrıyor böyle. Nasıl yerde göstereyim de. Bu şekilde. Bunun da çok bir artısı yok. Invisibility. Görünmezlik. Bu skill de az önce gördüğünüz şeye benziyor ama bu fırlatmadan ve daha uzun süre sizin görünmez olmanızı sağlıyor. O dediğim rün hangisiydi? Shadow Step. O gölge adım gibi adlandırabilirsiniz. Rünler bu şekildeydi. Şimdi asıl muhabbete gelelim. Ben yeni başlayanlar genellikle Fire Gauntlet seçtiği için Fire Gauntlet seçtim. Sol tıkla arkadaşlar basic auto atıyorsunuz. Bu şekilde alan hasarı veren bir şey. Q yeteneği basılı tuttuğunuzda böyle bir alan çıkarıyor. Q'yu tekrar serbest bıraktığınızda o alan içerisinde böyle bir ateş yapıp sizin canınızın gitmesini sağlıyor. Yine bundan da genellikle Legendary'e ulaşmanız amaçlanıyor. Aradaki fark sadece nasıl desem hasar farkı, öyle diyeyim. Hasar farkını tetikliyor. Şimdi mesela en başta Stone'da. Stone'da bildiğiniz üzere yakın dövüş olabilir ya da yerdeki bir düşmanla çatışmalarda olabilir. Kullanmanız çok çok daha mantıklı. E'sinde ise bir kaya parçası fırlatıyorsunuz direkt. Yine bu da alan hasarı veren. Şimdi peki biz nasıl bu skill'leri kombolayabiliriz? Q skill'imizi açıyoruz. Ve bir tane düz vuruş yaptığımızda arka tarafa ateşli bir şekilde gidiyor. Hatırlarsanız böyle ateş çıkarmıyordu ya da E skill'i attığımızda yanarak çıkmıyordu. Bu şekilde kullanabilirsiniz ateşi. Bir başka bir şey ise Frost Gauntlet'te olabilir ama benim bir fikrim yok o konuda. Toxic seçiyorum. Ateşimizi yine koyduk. Toksik fırlattığımızda, toksik fırlattığımız yerler hem zehir hem de alev saçıyor. Bunun da böyle bir artısı var. Bunu da bu şekilde komboda kullanabilirsiniz. Ya da atıyorum E attığınızda. Aa, o kaçtı. Neyse keseceğiz abi, buraları keseceğiz. Sıradaki. Mesela Q skill'ini koyduğumuzda E attığımızda büyük bir patlama çıkıyor. Normalde E skill'i bu şekilde vurmuyor. Bu kombomuz da bu şekilde. Başka? Bunu bilmiyorum. Bunu da deneyelim.
Şimdi Lightning'le bir kombosu <laughs> var mı onu göreceğiz. Yok. Lightning. Yok. Şimdi seçtiğimiz spell ise Wing, yani rüzgar. Bu genellikle ben daha fazla tercih ederim Wing'i. Çünkü birçok işlevi var. Mesela en basitinden bir ateş bariyeri geldiğinde Wing ile bunu söndürebiliyorsunuz rahatça. Mesela az önce manam bitti. Mana doldurmak isterseniz eğer bunlar haritanın her yerine dağılıyor. İşte nasıl diyeyim, amulettir falandır. Bunların da Legendary'sini toplayarak daha fazla mana kullanabilirsiniz. Ortada gördüğünüz üzere mana kullanım şemam artmış bulunmakta. Şimdi ateşli rüzgarın şeyine gelelim. S skill'ine bastığında böyle bir hortum oluşturuyor. Bu tabi wind için geçerli. Ve buna ateş eklediğimizde ateşli bir hortum oluyor. Tabi bu hortum sizi bir süre sonra içine çekiyor. Ve böylece güzel bir combo çıkartmış oluyorsunuz. Bakın normalde içine çekiyor. Ama bununla kullandığınızda ekstra bir hasar verebiliyorsunuz rakiplerinize karşı. Ve birkaç daha önemli şeylerden bahsedeyim. Şu gördüğünüz küreler haritada daha oyun başlamadan önce belli yerlerde çıkar zaten. Hani görürsünüz edersiniz. Genellikle de karşı rakibinizdeki oyuncular bu aralara gitmek ister. Çünkü bu vereceğiniz şeyler size epic denen itemları daha rahat düşürüyor, öyle diyeyim. Bir iki tane size öyle düzgün itemler veriyor. Beklemesi biraz uzun, onda yapacak bir şey yok. O sırada açıp pusuda da bekleyebilirsiniz. Hani farklı farklı yöntemi var. Mesela amulet çıktı. Az önce pratik alanından görmüştünüz, aldık. Bu tür şeyler çıkacak size. Sağ altta gördüğünüz bir mor bir sarı işaretler var. Bunların gücünü arttırmak için kullandığımız bir şey bunlar. F tuşuna basılı tutunca bunu hani parşömen gibi düşünün, okuyor ve sizin o sağ altta bulunan o da LoL'deki rün gibi falan düşünün. Oyuna girmeden önce ayarlıyorsunuz işte, yok mana hızınızı ayarlıyorsunuz, saldırı hızınızı vesaire. Onların yetenek gücünü arttırıyor. Hani 3 tane yuvarlak var kenarlarında. O 3 yuvarlağı doldurunca anlıyorsunuz ki sizin o rününüz diyeyim maksimum seviyeye ulaşmış oluyor. Bunlardan böyle haritada göreceğiniz zaman ya da gördüğünüz zaman toplayın. Çünkü çok fazla işinize yarayabiliyor. Mesela burada bir tane bot var. En basitinden deneyelim bunu da bir.
Böyle bir hasar yaratıyor. Sürekli dakika başına hasar veriyor. Böyle de söndürebilirsiniz. Eğer daha fazla bilginiz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalı beğenip kanalı zaten beğeniyorsunuz. Önemli olan kanala abone olmak. Kendinize iyi bakın.